Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine güzel bir videoyla karşınızdayız. Para Havadis olarak biliyorsunuz size daha önce Bit.com borsasından bahsetmiştim arkadaşlar. Bit.com borsası birçok token'a destek veren Birleşik Krallık merkezli bir borsa olduğundan bahsetmiştim. Detaylarını bu videoda seyredebilirsiniz arkadaşlar. Burada Bit.com'un avantajlarından falan bahsetmiştim. Ve Bit.com ile yaptığımız anlaşma doğrultusunda ilk kayıta %40 komisyon indirimi alıyorsunuz arkadaşlar. Bu linke tıklayıp kayıt olursanız bu videonun altında da aynı linki paylaşacağım. %40 komisyon indirimine sahip oluyorsunuz ve kayıt olanlara 300 dolar değerinde kupon veriyorlar arkadaşlar. Bu fırsatları kaçırmamak için Bit.com borsasına üye olabilirsiniz. Bu detaylı linkleri yine aşağıda paylaşacağım. Birkaç tane özellikle özelliği vardı, onlara bahsedeceğim. Onlara da ne yapabilirsiniz? Bakabilirsiniz sevgili dostlar. Bugün size Bit.com'da kaldıraçlı işlem nasıl yaparız, nelere dikkat etmemiz gerekir ve avantajlarından bahsedeceğim. Şimdi tabii Bit.com'da kaldıraçlı işlem nasıl olur, ne yapılır diye arkadaşlar detaylı rehber hazırlamışlar. Ben anlatacağım gerçi çoğunu ama sizin de dikkat etmeniz gerek veya daha önce kaldıraçlı işlemi bilmiyorsanız bunlarla ilgili dokümantasyonlarda ne yapabilirsiniz? Ulaşabilirsiniz. Şöyle benim Türkçe'ye çevirdiğim alanlar var. İşte USD teminatlı vadeli girişler falan var. Bunları da ne yapabilirsiniz? Türkçe'ye çevirip bunları okuyabilirsiniz. Ben dediğim gibi bunlardan yüzeysel size bahsedeceğim. İşte burada oranlar moranlar var. İşte kar oranları var. Onlardan falan bahsediyor. Bunları detaylı bir şekilde ne yapabilirsiniz? İnceleyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir rehber olması benim hoşuma gitti. Ağırlık kısmına baktığımızda da tüm borsalarla, büyük borsalarla da ağırlık referans fiyatlarının aynı olduğunu görebiliyoruz. Yani herhangi bir sizden fazla teminat falan benzeri unsurlar ne yapmıyorlar? İstemiyorlar arkadaşlar. Burada dediğim gibi bu detaylı rehberi ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Şimdi kaldıraçlı işlemleri nasıl yaparız, nasıl ederiz? Onları anlatacağım ben. Şimdi dediğim gibi öncelikle bit.com'a ne yapmanız lazım? Üye olmanız lazım. Üyelikle ilgili tüm detayları bu işte bit.com'da hesap açma, para gönderme ile ilgili videoda izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Burada bizim denemek için attığımız bir 10 dolarımız var arkadaşlar. İşte bir 10 dolarlık bir yatırım yapmıştık burada. O 10 dolar burada henüz duruyor. Burada hem token'la hem işte USD bazında ne yapabiliyorsunuz? Kaldıraçlı işlemler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Cüzdanınıza attığınız para direkt burada görünüyor zaten. Şuradaki kaldıraç işlemi kısmında görünüyor arkadaşlar. Burada direkt bakiye, cüzdanınızdaki bakiye buraya zaten geçiyor. Buradan Unfunded Account kısmındaki cüzdandaki kaldıraç rakamını direkt kullanabiliyorsunuz. Para yatırma, para çekme ile ilgili tüm bilgileri zaten şuradaki videoda anlattım. Yani Bit.com'a nasıl para yatırılır, nasıl para çekilir, nasıl spotta işlem yapılır hepsi bu videoda mevcut. Tekrar bu videoyu detaylı şekilde anlatmaya gerek duymuyorum. Bu videoyu izlerseniz zaten şu videoyu orada olabilirsiniz. Şimdi bu videoda da gerçi kaldıraçlardan bahsettim ama biraz daha detaylı bir şekilde bahsetmek istiyorum. Hele şu günümüzde işte Bitcoin'in artık belli süreden sonra ne yapacağını, geri döneceğini falan hesaplarsak ona göre ne yapabiliriz? Yatırım yapabiliriz. Tabii <clears throat> burada kaldıraç kısmında gördüğünüz gibi cross margin kısmında 50x'e kadar ne yapabiliyorsunuz? Kaldıraç açabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii bu işlerde yeniyseniz, hani çok böyle 50x'leri falan düşünmeyin. Biraz daha küçükle başlamanız lazım. Cross margin ile izole margin arasındaki farkları da şöyle bir anlatayım size. Cross margin biraz daha profesyonel yatırımcılar içindir arkadaşlar. Bakiyenizdeki, yani şuradaki diyelim 10 doların hepsini tek bir işleme yatırırsınız veya birden fazla işlem açarsanız da o işlemlerin hepsi ortak bir hesap kullanır. İzole margin'de sadece sizin yatırdığınız para kadar, işte 10 dolarlık yatırırsanız 10 dolarlık risk alırsınız arkadaşlar. O yüzden cross margin kullanırsanız kurumsal kullanıcılar için, hem kurumsal işi bilen kullanıcılar hem de profesyonel kullanıcılar için tavsiye edilen şekildir. İzole margin ise çok para kaybetmeyi göz ardı alamayanlar ve yeni kullanıcılar için de cross margin ne yapmamız lazım arkadaşlar? Tercih etmemiz lazım. Buradaki buy ve sell kısmını anlatayım. Buy kısmı herhangi bir kripto paraya yatırım yaptığınızda ne yapıyor arkadaşlar? Onun yükseleceğine inanıyorsunuz. Mesela işte Bitcoin şu an 40.696 dolarmış. Siz Bitcoin'in 45.000 dolar, işte 41.000 dolara gideceğine inanıyorsanız ne yapmanız lazım? Buy işlemi açmanız lazım. Ama yok kardeşim, ben kripto paranın işte Bitcoin'in aşağı yönlü düşeceğine inanıyorum diyorsanız da sell üzerinden işlem yapmanız lazım arkadaşlar. Arasındaki fark bu. Yani buy ne yapacaksınız? Yükseleceğine inanıyorsunuz. Sell'de de düşeceğine inanıyorsunuz. Bunun arasındaki tek fark bu arkadaşlar.
Tabi burada 30 günlük 30 dakikalık grafik, 15 dakikalık grafik, 5 dakikalık grafik ve 1 dakikalık grafikleri kullanabilirsiniz margin işlemlerde. Neye göre kullanacaksınız? Burada yaptığınız yatırıma göre. İşte çok büyük yatırım yaparsınız. Örnek veriyorum 10.000 dolarlık bir kaldıraç açarsınız. 5 dakikalık kaldıraça girer çıkarsınız. Oradan parayı kazanırsınız. Ama böyle çok büyük olmayan rakamlarda böyle ufak süreli grafikleri takip etmek performans yaratmaz arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz lazım. Peki burada neye inanıyoruz mesela? Bitcoin'in ne olacağına inanıyoruz mesela. Şöyle gelelim bir saatlik tablomuzu buradan açalım mesela. Yine oradan da bakabilirsiniz. Yine buradan da bakabilirsiniz. Ben bir saatlik tabloda Bitcoin'in düşeceğine inanıyorum diyeceksiniz mesela. Buradan ne yapacağız? Sell diyeceğiz. Sell'de de şöyle bir yeniden F5 diyelim. Burada sell'de de mesela sell kısmına geldik. Kaçtan işleme girmek istiyorsunuz? Mesela 40.696'ymış şu an Bitcoin. 40.696'dan işleme mi girmek istiyorsunuz? Veya şuradan da git, daha tepeden de girebilirsiniz. Örnek vereyim 46.000, 40.600, 40.700'den de işleme girebilirsiniz. 40.700'den ne yapabilirsiniz? Satmaya başla. Yani önce Bitcoin 40.700'e gidecek. Oradan itibaren satmaya da başlayabilirsiniz. Ben size göstermek için direkt buradaki bu kısmı isminden de Best Bid Offer, yani en iyi fiyat analizini rehberden seç diyor. Bunun talimatlarını size daha önce anlatmıştım, bir videoda var. Mesela biz şu an 40.696.3'ten ne yapalım? Bunu shortlayalım mesela. Nasıl shortlayacağız? Ne kadar dolarımız var? 10 dolarımız var mesela. Buradan ne yapacağız bunu? Shortlayacağız arkadaşlar. 10 dolarlık bütçeyle cross margin'den ne yapabiliriz? Shortlayabiliriz. Şöyle sell short dediğimizde ne kadarlık bir shortlama yapmak istiyorsunuz? Evet. Şuraya da rakamı girerek ne yapabilirsiniz? Shortlayabilirsiniz. Şimdi bunlara girmeden önce şurayı da anlatayım. Mesela burada Bitcoin için short, Bitcoin için perp yani vadeli işlemler var. Aynı şekilde de Ethereum için vadeli işlemler var arkadaşlar. Buradan hem Bitcoin'den hem Ethereum'dan ne yapabiliyorsunuz? Vadeli işlemlere ne yapabiliyorsunuz? Dahil olabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine buradan dediğim gibi seçebiliyorsunuz. Şöyle menüyü anlatayım. Şurada tüm açık pozisyonları görebiliyorsunuz. Burada açık pozisyonları, burada tüm pozisyonları, burada açık pozisyonları, burada da sipariş verdiğiniz ve hani sipariş verdiğiniz henüz işleme açılmamış pozisyonları görebiliyorsunuz. Burada da neyi görebiliyorsunuz? Geçmiş işlemleri görebiliyorsunuz. Burada bizim eskiden verdiğimiz bir işlem vardı. O duruyor mu? Demek ki 3 ay. Evet bakın. Şurada da cüzdan detaylarını ne yapabiliyorsunuz? Görebiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet, isterseniz şimdi bir tane işlem yapalım arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, şimdi işlem yapalım. Ne diyoruz? Bitcoin'in yükseleceğine inanıyoruz veya düşeceğine inanıyoruz. Şimdi ben yükselecek diye gireyim. 40.377.4 ya. Orayı biz 3778 yapalım. Tamam. Pardon, bir düzelteyim. 403.078 yapacağız. Tamam. 40.378 olacak yani. Girmek istediğimiz işlem hacmini yazıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir yazabiliriz. Buradan ne yapacağız? Longlayacağız arkadaşlar. Şöyle buy long diyeceğiz. 40.378'e geldiğinde yukarı doğru çıkacağını ne yaptık? Sipariş verdik. Şimdi bekliyoruz siparişin gelmesini. Open Orders kısmında 40.378'den buylamışız, yani longlamışız. Bunu bekleyeceğiz. Evet sevgili dostlar, şu an işlemimiz başladı. Şimdi bakalım, Bitcoin üzerinden vadeli işlem açtık. Toplam hacmimizi 0.0010 BTC olarak ayarladık sevgili dostlar. Şimdi şurada kar ve zarar oranlarını görebilirsiniz sevgili dostlar. 40.378 dolardan yukarı doğru çıktığı zaman ne yapacağız? Kar almaya başlayacağız. 40.378 dolardan aşağı doğru indiği zaman da zarar atmaya başlayacağız. Hatırlarsanız long açmıştık, buylamıştık. Bunu tam tersi short da yapabilirsiniz. Şimdi burada %7.96 zararımız var. Rakam olarak da 0.07 cent zararımız var. Şimdi şurada limit close deyip hangi tutarda bunu kapatmak istiyorsak yazabiliriz arkadaşlar. İşte <clears throat> hangi fiyatta, işte dersiniz ki örnek vereyim, yukarıda diyeceğiz. 41.000'da bunu kapat diyebiliriz. Ne kadarını kapat diyebiliriz? %100'ünü kapat diyebiliriz arkadaşlar. Buradan ne yapabiliriz? Limit vererek, yani konum vererek kapatabiliriz. Veya burada instant close deyip şu an market fiyatından da bunu ne yapabiliriz? Kapatabiliriz sevgili dostlar. Daha önce vermiş olduğunuz orderlar, geçmiş orderları da ne yapabilirsiniz? Şuralardan görebilirsiniz sevgili dostlar. İşte burada cancelled, devam eden siparişler, işte trade geçmişinizi ve benzer detayları burada açık pozisyonlarda buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Kısaca böyle <clears throat> dediğim gibi kaldıraç işlemlerini margin veya izole ayarlamak veya işte güç kaldıraçlarını ayarlamak için ne yapmanız lazım? Bu konuda tecrübeli olmanız lazım. Kaldıraçla ilgili tüm detayları biz zaten videolarımızda anlattık. Bit.com üzerinden de kaldıraç nasıl yapılır bir video çekmek istedim. Aklınıza takılan bir şey varsa video altına yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.